Sabahın ilk ışıklarıyla tarlaya çıkan Hüseyin, yıllardır sürdürdüğü rutinin bir parçası olarak saman balyalarını kontrol etmeye koyuldu. Hava serindi, kuşlar sessizdi ve doğanın olağan huzuru etrafa hakimdi. Traktörünü park edip en son istiflediği balya sırasına yöneldi. Birkaç balyayı düzeltirken bir tanesinin hafifçe yerinden oynadığını fark etti. İlk başta rüzgardan olduğunu düşündü. Eliyle balyayı kenara çektiğinde gözlerine inanamayıp geri sıçradı. Saman balyasının hemen arkasında, toprağın biraz kazılmış olduğu yerde bir çift göz ona dik dik bakıyordu. Donmuş bir anın ardından ne gördüğünü kavrayan Hüseyin korku içinde çığlık attı. Göz göze geldiği şey bir insan değil, bir yılan ya da başka bir hayvan da değildi. Yarısı toprağa gömülü, eski zamanlardan kalma gibi görünen paslı bir çocuk oyuncağının yanında çürümüş bir el ortaya çıkmıştı. Üzerinde yıpranmış bir kumaş parçası ve parmaklarında paslı yüzükler vardı. Kalbi küt küt atan Hüseyin hemen geri çekilip telefonuna sarıldı. Olay yerine gelen ekip toprağın altından yıllar önce kaybolmuş bir kadına ait olduğu anlaşılan kalıntılar çıkardı. Sessiz köyde yıllardır anlatılan bir kayboluş hikayesi işte o sabah Hüseyin'in saman balyasının ardında yeniden gün yüzüne çıktı ve o çığlık sadece bir korkunun değil, yılların sessizliğinin de yankısıydı.